Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Diğer taraftan Szymański'nin röportajı gazetelerde de yer alıyor. 8 ve 10 numara oynarım. Fenerbahçe'nin yeni transferi Sebastian Szymański, 10 numara ve 8 numara oynayabiliyorum. Tek düşüncem şampiyonluk. Türkiye'nin en büyük kulübüne geldim dedi. Diğer taraftan da Ndombele derbisi şeklinde de yeni bir başlık var. Fenerbahçe'nin kadrosuna katmak istediği. Fransız orta saha için Galatasaray'da devreye girdi ve Tottenham'a yıldız oyuncunun durumunu sorduğu ortaya çıktı demiş gazete. Son sayfaya gidelim şimdi Fenerbahçe ile ilgili olarak Hürriyet Spor sayfasında özellikle Becao'nun maliyetiyle ilgili bir haber var. Süleyman Arat imzalı haberi ekranlarınıza getireceğiz. Şimdi 19 Temmuz'u 16 milyon avroluk transferle kutladı başlığı atılmış ve Udinese'den 9 milyon avroya alınan Brezilyalı stopere 4 yılda 7,2 milyon avro verilecek.
Fenerbahçe'nin gözdesi Wilfried Zaha'dan geceye damga vuran paylaşım. Fenerbahçe'nin bir süredir görüşmelerini sürdürdüğü ve son olarak Sarı Lacivertlerden süre istediği belirtilen Zaha'dan ilginç bir paylaşım geldi. Sosyal medyayı aktif olarak kullanan yıldız futbolcu Twitter hesabından yaptığı paylaşımda kafası karışmış emoji ifadesi kullandı. Yıldız futbolcunun söz konusu paylaşımı Türk taraftarların büyük ilgisini çekti. 30 binden fazla yorum alan paylaşım 7 milyon görüntülenmeye ulaştı. Crystal Palace ile sözleşmesinin sonuna gelen ve bonservisini eline alan 30 yaşındaki futbolcu geçtiğimiz sezon çıktığı 28 maçta 7 gol 3 asistlik performans sergiledi. Sky Sports'un haberine göre Steven Gerrard'ın başında olduğu El İttifak Kulübü Wilfried Zaha transferinden çekildi. Masada sadece Crystal Palace'ın ve Fenerbahçe'nin teklifleri var. Yetenekli futbolcu iki tekliften birini seçmek için düşünüyor. Öte yandan Fenerbahçe'nin son temasının ardından Sarı Lacivertli kulübe yanıt veren Wilfried Zaha düşünmek için biraz daha süre istedi. Zaha'nın eşi Payga Zaha sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada "Verdiğiniz tüm destek için teşekkürler. Aileme ve arkadaşlarıma mesaj göndermekten vazgeçerseniz çok minnettar kalırım. Bunaltıcı olabiliyor" ifadelerini kullandı. Zaha'nın abisi Fenerbahçe'ye sıcak olduğu bilinirken eşinin İngiltere'de kalmayı tercih ettiği ifade ediliyor. Öte yandan Fenerbahçe'nin B planı da hazır. Zaha'yı kadrosuna katmak için yoğun çaba harcayan ve hala bu transfer için bütün imkanlarını kullanan Sarı Lacivertler olası olumsuz durumda alternatifini belirledi. Teknik direktör İsmail Kartal'ın transfer listesinde iki kanat için Zaha ve Ekambi bulunuyordu. Tadic transferinden sonra ise iki oyuncudan birinin alınması kararlaştırıldı. Zaha'dan olumsuz bir haber gelmesi durumunda Fenerbahçe, Lyon'un 30 yaşındaki Kamerunlu kanat oyuncusunun transferini bitirmeye çalışacak. Ekambi geçen sezon Rennes'de kiralık geçirdi ve 19 maçta 5 gol atıp 2 asist yaptı.
Fenerbahçe'de Rota İtalya. Mia Zayt ile sözleşme görüşmelerinde devam eden ve bu bölgeye bir isim daha isteyen İsmail Kartal'ın raporu doğrultusunda Fenerbahçe dümeni İtalya'ya kırdı. Serie A ekiplerinden Bologna'nın yıldızı Nicolas Dominguez için düğmeye bastı. 25 yaşındaki Arjantinli orta saha için ilk teklifte yapıldı. Bologna'ya 8+2 milyon euroluk bir bonservis önerisinde bulunan Kanarya'nın bu teklifi reddedildi. Piyasa değeri 17 milyon euro olan başarılı futbolcu için Sarı Lacivert ekibin güncellenmiş yeni bir teklifle çizme ekibinin kapısını çalması bekleniyor. Hem ön libero hem de merkez orta saha olarak görev yapabilen tecrübeli futbolcu 2019'da Velez'den 8.4 milyon euro karşılığında transfer olmuştu. Ortaya koyduğu oyunla Avrupa ekiplerinin dikkatini çeken Dominguez'in gelecek sezon sonunda sözleşmesi sona erecek. Bu nedenle Fenerbahçe 17 milyon euro piyasa değeri olan yıldız oyuncunun pazarlıklarında eli güçlü olan taraf. İsmail Kartal biletlerini kesti. Fenerbahçe'den 6 ayrılık birden. Sambacı stoperi sağlık kontrollerinden geçirdikten sonra duyuracak Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç açıklamalarda bulundu. Ali Koç, BK'dan sonra herhalde belli bir frene basıp önümüzdeki haftaki maçı atlatıp ondan sonra geri kalan eksikleri gidereceğiz. Transfer yapma kadar satmak da önemli. Elimizdeki futbolculara yüksek derecede ilgi var. Bu sene tahminim 45-50 milyon avro bandında satış yaparız diye düşünüyoruz ifadelerini kullandı. Takviyelerini sürdürecek Sarı Lacivertler, Teknik Direktör İsmail Kartal'ın raporu doğrultusunda çalışmalarını yürütüyor. Bu kapsamda takıma gelecek yıldızlar kadar gönderilecek isimler de büyük önem arz ediyor. Yapılan transferlerle birlikte Fenerbahçe'nin takım kadrosunda 18 yabancı bulunuyor. Yabancı sınırlaması, takım bütçesi ve yeni gelecek isimlere kaynak yaratmak amacıyla Kanarya'da yaprak dökümü başlıyor. 62 yaşındaki çalıştırıcı yönetime ayrılmasını istediği isimlerin listesini iletti. İşte o isimler. Listenin başında Gustavo Henrique yer alıyor. Henrique Sarı lacivertlerde geçirdiği sakatlıklar nedeniyle pek de faydalı olamadı. Brezilyalı stoper ülkesinden ve Avrupa'dan talipler çıkarken Becao'nun da gelmesiyle birlikte yol ayrımına sıcak bakılıyor. 2024'e kadar sözleşmesi bulunan 30 yaşındaki oyuncu geçtiğimiz sezon 23 maça çıkarken 3 gol 2 asist üretti. Listedeki bir başka isim Diego Rossi. Ryan Kent ve Tadic transferlerinden sonra bu bölgede 3. alternatif durumuna düşen Diego Rossi uygun teklif gelmesi halinde kesin olarak satılacak. Geçtiğimiz yaz 5,5 milyon euroya transfer olan Uruguaylı oyuncuya Avrupa, ABD ve Arabistan'dan teklifler olduğu biliniyor. Fenerbahçe ile geçtiğimiz sezon 51 maça çıkan Rossi bu süreçte 4 gol atarken 11 asistlik performans sergiledi. 2025 yılına kadar mukavelesi bulunan 25 yaşındaki kanat oyuncusunun güncel piyasa değeri ise 9,5 milyon euro. Listedeki bir başka isim ise Nazım Sangare. Fenerbahçe 2020 yazında transfer olan Sangare, Sarı lacivertlerde bir türlü tutunamadı. Geçtiğimiz sezon çapraz bağlarından sakatlanan 29 yaşındaki sağ bek hiçbir maçta forma giyemedi. Sangare'nin Sarı lacivertlerle bir yıl daha sözleşmesi bulunurken güncel piyasa değeri ise 500 bin euro. İsmail Kartal'ın yönetime sunduğu bir başka isimse Joshua King.
Geçtiğimiz yıl takıma dahil edilen King, Sarı lacivertlerde beklenen etkiyi yaratamadı. Norveçli Yıldız Lig'de 16 maça çıkarken 4 gol 1 asistlik katkı sağladı. 2024'e kadar sözleşmesi bulunan 31 yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri ise 5 milyon euro. Listedeki bir başka isimse Joao Pedro. Geçtiğimiz yaz Cagliari'den 4.7 milyon euroya transfer edilen Pedro, yaşadığı sakatlıklar nedeniyle etkili performans gösteremedi. Tüm kulvarlarda 28 maça çıkan 31 yaşındaki santrafor bu süreçte 5 gol 1 asistlik katkı sağladı. Deneyimli oyuncunun İtalya'dan talipleri olduğu bilinirken transfer teklifleri değerlendirilecek. 2025 yazına kadar Fenerbahçe ile mukavelesi bulunan İtalyan oyuncunun güncel piyasa değeri ise 6 milyon euro. Listedeki son isim Serdar Dursun. 2021 yazında Fenerbahçe'ye gelen Serdar inişli çıkışlı bir grafik sergiledi. 31 yaşındaki forvet Süper Lig'de 51 maça çıkarken 16 gol 7 asistlik katkı sağladı. Milli santrafor Almanya'dan taliplerin olduğu biliniyor. 2024 yılına kadar sözleşmesi bulunan milli oyuncunun güncel piyasa değeri ise 1.7 milyon euro. Fenerbahçe bu oyuncularla yollarını ayırıp maaş yükünden kurtulmak ve yabancı kontenjanında yer açmak istiyor. Mia Zajc'ın temsilcisi Fenerbahçe ile görüşmeye geliyor. Fenerbahçe sözleşmesi sona eren Miha Zajc transferini de bitirmek istiyor. Sarı lacivertli ekipte teknik direktör İsmail Kartal 28 yaşındaki Sloven futbolcunun takımda kalmasını istedi. Kartal'ın telefonda görüştüğü Miha Zajc ise Fenerbahçe senin yuvan, varlığın takıma güç katacak. Kısaca seni takımda yeniden görmek istiyorum dedi. Sarı lacivert yönetiminde futbolcu ve menajeriyle yakın temasta olduğu ifade edildi. Aktarılan bilgilere göre Miha Zajc'ın temsilcisinin Fenerbahçe ile görüşmek için bugün saat 15'te İstanbul'da olacağı belirtildi. Öte yandan Fenerbahçe'nin dışında Trabzonspor ve Beşiktaş kulübünde yıldız oyuncuya ilgilendiği iddia ediliyor. Fenerbahçe kariyerinde 102 maça çıkan başarılı oyuncu 18 gol ve 7 asistlik performans sergiledi. Fenerbahçe'den santrafor harekatı. Fenerbahçe için İtalya'dan bir iddia daha ortaya atıldı. Aktarılan bilgilere göre Sarı lacivertler Edin Dzeko'nun ardından bir golcü almak için daha kolları sıvadı. Hedefteki isim Atalanta'nın Kolombiyalı santraforu Duvan Zapata. Haberde Fenerbahçe'nin Zapata'yı kadrosuna katması halinde Michy Batshuayi ile yollarını ayıracağı ve Belçikalı golcüyü de Salernitana'nın kadrosuna katabileceği vurgulandı. Bu gelişmelerin ardından futbolcunun transfer durumu merak ediliyor. 32 yaşındaki Zapata kariyerinde ülkesinin takımlarından Amerika, Estudiantes, Napoli, Udinese ve Sampdoria formalarını terletti. Son olarak ise Atalanta için top koşturuyor.